Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere piyasadan neden para kazanamıyorsunuz? Bunu konuşacağız. Şimdi bu videoda dilim döndüğü kadar anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Piyasaya yeni başlıyorsanız ya da 6-7 aydır bu işin içindeyseniz bile fark etmiyor. Bu size benim anlatacaklarım faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi yapılan hatalara geçelim arkadaşlar. Bana göre en çok yapılan 5 hatayı sıralayacağım. Şimdi bunlardan biri arkadaşlar strateji olmadan işlem yapmak. Yeni başlayanların en büyük hatası da bu zaten. Bir strateji olmadan işlem yapıyor. Çoğu kişi sadece fiyatın yükseleceğini ya da düşeceğini tahmin ederek rastgele işlem alıyor. Ama bu kumardan farksız biliyorsunuz. Bundan nasıl kaçınabiliriz? Böyle durumlarda nasıl bir sistem takip edebiliriz? Önce bir demo hesabı oluşturun. Bu demo hesabında benim kanalımda olsun ya da YouTube'da olsun fark etmiyor. Bir sürü strateji videoları mevcut arkadaşlar. Bunu kendiniz demo hesapta backtestini yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve tabii bir kenarda bunun istatistiğini tutun. İşte atıyorum 100 işlemde şu strateji kaç tane başarılı işlem vermiş ve 100 işlemde farklı bir strateji kaç tane başarılı işlem vermiş. Bunların bir şeyini tutabilirsiniz. Eğer böyle bir şeyle uğraşmak istemiyorsunuz, zaman harcamak istemiyorsunuz, o zaman bizim biliyorsunuz TradingView'de Trader Lideo Pro indikatörümüz mevcut. Bu zaten istatistiğini tutuyor, alıyor arkadaşlar. Bunu videosunu videonun açıklamalar kısmında bırakacağım. Detaylı önceki videoda bu konuya yani indikatörle ilgili istatistiklerini gösteren konuyu konuşmuştuk. Video linkini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Basit bir stratejiyle başlayın. Örneğin trend takip stratejisi olabilir. Mesela fiyatın sürekli yükseldiği bir trendi yukarı seçeneği tercih edebilirsiniz. Bunun için de önceki videoda tekrar söylüyorum. Bollinger Band indikatöründen bir trend stratejisi oluşturmuştuk. Bunu şey yapabilirsiniz ya da buna benzer bir sürü strateji var dostlar. Bunları değerlendirebilirsiniz. Stratejilerini söylediğim gibi test edin ve sonuçlarını not alın. Böylece hangi stratejinin ne işe yaradığını açık arayla görmüş olursunuz arkadaşlar. İkinci büyük yapılan hata bana göre arkadaşlar risk yönetimini ihlal etmek. Şimdi risk yönetimini göz ardı ettiğimiz zaman bunu da zaten çoğu yeni başlayan kişiler yapıyor ve tüm bakiyelerini tek bir işleme yatırabiliyor. Ya da zarar durumunda işte daha fazla işlemle birlikte hesabı sıfırlama gibi bir durumla sonuçlanabiliyor işlem.
Şimdi böyle bir durumda arkadaşlar benim tavsiye edeceğim, ben daha önceki videolarımda bile söyledim, hep söylüyorum. Her zaman arkadaşlar işlemlerinizde hesabınızın sadece %1, %2'lik kısmı ile işlem alın. Örneğin 100 dolarlık bir hesabınız varsa böyle bir işlemde en fazla, böyle bir hesapla en fazla bir 2 dolarlık, 1 dolarlık işlemler alın. Zarar durdurma emirlerini kullanmayı, yani kendinize bir limit koyun. Mesela 100 dolarla başlıyorsanız bir gün 30 dolar kazandım mı kapatıyorum. 40 dolar kaybettim mi kapatıyorum. Ya da işte bunun tersi olabilir, fark etmiyor. Ama kazancınız her zaman yüksek tutup zararınızı her zaman kısa tutun. Çünkü söylediğim gibi 1'e 2 olması gerekiyor. Mesela 30 dolarlık kazanç limiti koyduysanız 15 dolarlık da bir zarar limitiniz olması gerekiyor. Bunu kendi bütçenize göre ayarlayabilirsiniz ama kazanç oranı şöyle söyleyeyim, oran olarak söyleyeceğim. %20 arkadaşlar kasanızı arttırıp çıkıyorsanız her gün ve bu uzun vadede bunu elde tutabiliyorsanız, başarabiliyorsunuz. Gerçekten çok büyük bir başarı demektir. Başarılı bir tradersınız demek ki. Çünkü çoğu kişiler maalesef bunu yapamıyor. Çoğu kişilerin hesabındaki oynaklık nasıl oluyor? Hesabını %80 arttırıyor. Ertesi gün %100 batırıyor. Bir sonraki gün %50 arttırıyor. Ertesi gün %80 eritiyor. Yani böyle bir döngü içinde ilerliyor çoğu kişiler ama benim söylediğim gibi %20, yani %50, %80'lere göz dikmeyin. Hesabınızı günlük %20 arttırabiliyorsanız tamam abi yani. Bu eğilimi bu şekilde takip edin. Çünkü uzun vadeye baktığınız zaman çok büyük bir kazanç sağlamış olacaksınız. Bunu küçük bir hesapla da yapabilirsiniz zaten. Ve arkadaşlar son olarak da duygusal kararlar vermekten kaçınmanızı tavsiye ediyorum. Kayıplarınız, mesela bir işlem aldınız, kaybettiniz, sizi bu sinirlendirebiliyor. Bende de bazen oluyor ve daha fazla risk almaya başlıyorsun. Şimdi 2-3 tane işlem aldık, tutmadı. 3. 4. işlemlerde artık sinirlenip daha işlemleri arttırabiliyoruz. Süreleri kısa yapabiliyoruz ya da sallayarak işlem alabiliyoruz maalesef. Böyle bir durumlarda arkadaşlar tekrardan hesabı sıfırlama yoluna gitmiş olacağız. Yani sonuç olarak hesap sıfırlanacak. Böyle bir duygusal kontrol, kendimiz duygusal kontrolden baş edemediğimiz sürece işlem sonucu maalesef böyle sonuçlanıyor. Bunlardan kaçınmaya çalışın arkadaşlar. Ya da bunu yaşamadıysanız gerçek hesapta bunu siz denediğiniz zaman gerçekten bu benim anlattıklarım hepsini göreceksiniz. Çünkü Ben her gün bu piyasada işlem alıyorum, trade ediyorum. Mümkün olduğu kadar kapalı sinyal kanalımızda da paylaşmaya çalışıyorum. Yani 2-3 tane işlem başarısız oldu mu hemen işte psikolojiniz bozulup bana yazmaya başlıyor bazı kişiler. İki işlem tutmadı. Daha iki işlem tutmadı abi. İki işlem başarısız olması normal değil mi ya? Yani sizde olmuyor mu böyle? Bende de oluyor, sizde de oluyor, herkeste oluyor. Burada önemli olan, tekrar söylüyorum, risk yönetimi tekrar burada devreye sokmamız gerekiyor. Siz risk yönetiminde bozduğunuz zaman tabii yani iki işlemde, tek işlemde zaten kasanın hepsine basıp tek işlemde girersen o işlem tutmadığı zaman sonuç olarak hesabı patlatmış olacaksın. Yani böyle durumlardan uzaklaşın. Duygusal karar vermek yerine arkadaşlar piyasadaki duruma bakın. Piyasa dalgalanmalarının özellikle kayıp yeni başlayanlarda duygusal tepkilere yol açabiliyor. Panikle işlem açıp kapatmak, işte bir işlem açıyorsunuz, biliyorsunuz işlem kapanmadan önce kapatabiliyoruz bu işlem Pocket Option platformunda. Böyle durumlarda piyasada intikam almak gibi bir daha büyük işlemler açabiliyoruz. Bu zaten yaygın bir hata. Bu sadece Pocket Option'la ilgili diye farklı platformlarda da farklı traderların izlediği bir duygusal çizim diyebilirim arkadaşlar. Bunlardan nasıl kaçınabiliriz? Her zaman bir işlem günlüğü tutun kendinize. Hangi işlemlerden neden yaptığınızı, mesela bir işlem alıyorsunuz. Bunu ben işte Bollinger Band'ın böyle böyle ya da RSI indikatörün böyle böyle olduğu için bu işlemi aldım. Kendinize bir 10 tane işlem limiti koyun. 10 tane işlem limitini sınırlayın. Bunların nedenlerini yazabilirsiniz. Bu sefer de her şeyi şeffaf bir şekilde işlemlerinizi takip etmiş olacaksınız ve görmüş olacaksınız. Buradaki önemli olan kaç tane işlem aldığınız değil arkadaşlar. İşlemlerinizin başarı oranı, kalitesi önemlidir. Yani 3 tane işlemden 2 tane başarılı işlem alıp da çıktığın zaman mesela kazançlı olursun. Atıyorum şu an. Eğer sen 30 tane işlemden 20 tane işlem alıp da çıktığın zaman yine aynı şey olabilir ama buradaki psikoloji sizi yoruyor arkadaşlar. 30 artı 20 50 tane işlem alırken biliyor musunuz psikolojiniz nasıl yoruluyor? Eninde sonunda psikolojinize yenik düşüp sizi piyasa zaten artık içeriye çekmiş olacak. Bir bakıyorsun gözünü açıyorsun, bir bakıyorsun ne yapmışsın? 2 kere kasayı doldurup batırmışsın. Böyle bir şeyler yaşamadınız mı? Yani böyle bir durum yaşamadınız mı? Bence hepimiz yaşadık arkadaşlar. Ben de başladığım zamanla böyle bir durumlarla karşılaşıyordum. Ve son olarak da arkadaşlar platformu tam anlamadan kullanmak. Çünkü önceki videolarda ben bazen şey yapıyorum. Önceki videolarımı izlediyseniz Mesela şuradaki mumla, yani şuradaki ayarla şuradaki süre ayar kısmını çoğu kişiler bilmiyor. Şimdi hesabına para atıyor. Şurasıyla burası bambaşka bir şey abi. Yani buradaki süre başka bir şey, buradaki süre başka bir şey. Bunları karıştırabiliyor. Bunları bilmeden hemen piyasaya atlamak gibi bir huyunuz varsa eğer, biraz acele etmeden, işte zaten demo hesapta para yüklemeden önce biraz kurcalayın neyin nasıl çalıştığını anladıktan sonra artık arkadaşlar küçük bir miktarla deneme testi gibi bir şeylerle başlayabilirsiniz. Evet, Pocket Option'da yeni başlayanların yaptığı 5 büyük hatayı dilim döndüğü kadar anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Unutmayın, sabır, disiplin ve doğru strateji ile sizi başarılı bir trader, siz de başarılı bir trader olabilirsiniz. Demo hesapta söylediğim gibi ilk önce bol bol işlemler alın. Sonra gözünüz de zaten grafiklere alışmaya başladıktan sonra, biraz duygularınızı kontrol etmeye başladıktan sonra gerçek hesaba geçmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonunu basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınızı ve bana deneyimlerinizi yorumlar kısmında yazın arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman hepinize bol kazançlar, başarılar diliyorum.